Satranç 365'ten herkese selamlar. Ben İMM Melih Yurtseven. Bugün FIDE Dünya Şampiyonası'nın 12. oyunu tamamlandı ve Dünya Şampiyonu Ding Liren dedi ki ben bitti demeden hiçbir şey bitmez dedi ve 6-5 gerideyken çok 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 önemli olan bir oyunu kazandı ve skoru eşitledi. Ve böylelikle psikolojik üstünlüğü de almış oldum. Çünkü genelde bu tarz durumlarda önde olan tarafın morali yüksek olur. Altta olan tarafın da morali düşük olur. Ama şimdi böyle bir geri dönüş, comeback olarak adlandırdığımız geri dönüşü yapınca da şimdi psikolojik üstünlük Ding Liren'e geçti. Ve şimdi isterseniz hızlıca oyuna bakalım. İlk hamlede C4 hamlesini tercih etti. Bu oyun analizleri serisini düzenli takip edenler bilir ki ben Ding Liren'in C4 oynaması gerektiğini düşünüyorum demiştim hatırlıyorsanız. Ve Ding Liren kazanması gereken oyunda C4 oynadı. Burada düşüncelerimizin ne kadar da doğru olduğunu görüyoruz aslında hep beraber. Ve oyundan sonra da bir röportaj verdi. Dedi ki Rapport karşı atak yapmak için, skoru eşitlemek için bir açılış dosyası gönderdi bana. Ben de onu uyguladım ve kazandım dedi. Gerçekten dünya şampiyonu adına çok güzel bir gün oldu. Bakalım C4 hamlesini E6, G3, D5, fil G2, at F6, at F3 ve burada D4 hamlesini görüyoruz. Şimdi ben bir önceki videoda da söyledim. Bu videoda da söyleyeceğim. Bu yapılarda neden dünya şampiyonluğunda siyahlar D4 hamlesini tercih ediyor? Yani bütün oyunlarda herkes çok sağlam oynamaya çalışıyor. Ama nedense bu yapılarda herkes D4 sürüyor. D4 sürülen yapılarda çok risk vardır her zaman. Yani kazanmak için de şans var tabii ki siyahlarla. Ama kaybetmek için de çok fazla şans var. Neden tercih ettiklerini anlamıyorum. Özellikle Gukesh 1 puan öndeyken yani belki de 1-2 tane daha beraber yapsa artık tamamen çökecek zaten Ding Liren. Ve bu durumdayken neden bu kadar riskli varyantlar tercih ettiklerini anlamıyorum. Şimdi ne yapabilirdi o zaman hocam diye sorabilirsiniz. Şunu yapabilirdi. File 7 hamlesi daha sağlam bir hamle. Kısa roka kısa rok. Eğer şimdi burada beyazlar B3 oynarsa şimdi siyahlar D4 sürebilir ki hala bunu geciktirebilir. C5 hamlesi bence en sağlam hamle. D4'e ne oluyor onu bir görelim. E3 ve C5 sürebiliyor siyahlar. Burada farklı varyantlar var. Onun yerine C5 oynasa burası daha da sağlam. Beyazlar CD5 alıyor. Eğer ki burada beyazlar fil B2 oynarsa artık D4'ten sonra bu filin normalde Benoni konumlarında yeri tam olarak burası değil. O yüzden hamle kaybetmiş oluyor. E3'e at C6 ve E çarpı D4, C çarpı D4'ten sonra bu fil tam doğru yerde kalmamış oluyor. Siyahların bir sıkıntısı kalmıyor. Bunu tercih edebilirdi. B3 oynamayıp beyazlar ne yapabilirdi? D4 sürebilirdi burada ama Katalan oluyor. Katalan'da çok fazla eşitlik var. O yüzden bunda problem yaşayacağını zannetmiyorum. Ding Liren ne tercih edecekti acaba? Onu da çok merak ediyorum bu arada. Gerçekten Yani ya ben yanlış düşünüyorum ya da psikolojik olarak bazı durumlarda kaldıramıyorlar ve yanlış tercihlerde bulunuyorlar. Ben D4 hamlesini önde olduğum bir maçta kesinlikle tercih etmezdim. Peki devam edelim. Kısa rok, at C6, E3, file 7, D3, D çarpı E3 ve fil çarpı E3. Zaten tam olarak Ding Liren'in de yapmak istediği şey buydu. Konum çok dinamik bir konum oldu artık. Beyazların D3'te zayıf gibi gözüken bir piyonu var fakat D4'e gelirse çok güçlü hale gelebilir. Filleri şu an çok aktif gözüküyor. G2 A8 çaprazı ve E3 A7 çaprazında. Onun dışında siyahlar eğer D4 karesini kontrol edebilirse üstünlük alacak gibi gözüküyor. Fakat oyun çok dinamik oluyor. Sadece bu kadar basit değil. Ve tam da Ding Liren'in istediği şeyler çünkü geride ve kazanması gerekiyor. Siyahlar bundan dolayı D4'ü engellemek adına E5 sürüyor. Çok mantıklı hamle. At C3, kısa rok, kale E1, H6, A3 ve şimdi beyazlar vezir kanadından alan üstünlüğü kazanmak istiyor. Siyahlar bunu engelliyor A5 hamlesiyle. H3 profilaktik hamle, at G4 ile engelliyor. Aynı zamanda şaha da H2'de yer açıyor. File 6, şah H2, kale B8 bir tane profilaktik hamle daha geliyor. B7 piyonu bazı durumlarda zayıf kalabilir. At D4 oynayabilir siyahlar ve bazı durumlarda boşta kalıyor. O yüzden kale B8 oynuyor. Vezir C2, kale E8, at B5. Şimdi artık B5 karesinin zayıflığından faydalanıyor. Aynı zamanda D4 de istiyor her zaman. Buna dikkat etmesi lazım siyahların. Fil F5, kale A D1 ve şimdi konuma bakın. Yani taşları değerlendirelim. <laughs> Bizim kalelerimiz onun kalelerinden daha iyi. Aslında tarafımı yanlışlıkla belirtmiş oldum sanırım. Yani açıkçası sanki ben Ding Liren'in biraz daha hak ettiğini düşünüyorum dünya şampiyonluğunu. Her ne kadar tabii ki yani kıyaslamanın içine Carlsen'i, Caruana'yı alırsak tabii ki onların arasında hak etmiyor ama şu mücadelede ben hak ettiğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden Ding Liren'in kalelerine baktığımız zaman daha iyi gözüküyor. Filleri yine aynı şekilde daha iyi. Atları dengeli diyebiliriz. Vezirleri kıyaslayacak olursak yine beyaz vezir biraz daha iyi gözüküyor. Yani bütün taşları beyazın çok iyi ve şahı da çok sağlam. Yani her şey çok iyi gözüküyor beyaz adında burada zaten. Oynaması çok zorlaştı artık siyahlar için ve at D7 geldi. Burada da vezir D2 güzel bir hesap yapıyor burada Ding Liren. At C5 oynarsa eğer D4 süreceğim diyor. At D3 tek hamle ve buna da güzel bir kalite fedası yapıyor. D5. Oyun bu şekilde devam etmedi. Hesabını anlatmaya çalışıyorum size. Çünkü çok kritik varyant burası. Bunu hesaplamasaydı kayıp olabilirdi pozisyon. At çarpı 1, vezir çarpı 1 ve şu an direkt olarak kalite geride. Fakat at D4'ten sonra at D4, E D4, at D4 bir piyon öne geçti. Ve şimdi tempo ile artık F5'i istiyor.
Fil G6 ya da vezir çarpı A5 ve şimdi artık iki piyon ata karşı kale olmuş oldu ve beyazın taşları çok daha aktif. Piyonlar iyi duruyor. Şahı güvenli. O yüzden burası beyazlara neredeyse kazanç olurdu. Yani artı eksi 6-6 olurdu. O yüzden buna girmedi. Ama çok iyi hesapladı bence Ding Liren buraları. Fil G6 oynadı. O yüzden yine profilaktik bir hamle yaptı Gukesh. Şimdi tam zamanda D4. E çarpı D4 alamıyor. Çünkü fil F4 ünlem ve şimdi artık C7'yi almak istiyor. Ve siyahların buna uygun iyi bir çözümü yok. D4 hamlesine E4. Şimdi at G1 ve fikir çok basit. Ata E2'den F4'e getirmek istiyor. Şimdi artık merkezdeki piyonlar da çok güçlü beyazların. At B6, vezir C3, fil F6. Siyahlar F5 sürmesi daha iyi olurmuş ama hala beyazlar üstünlük var. Beyazlar F3 ile merkezi parçalayabiliyor. Fil F6 şüpheli. Şimdi vezir C2 bu açmazdan çıkmış oldu. Şimdi A4 hamlesine de at E2 ve fikir at F4 gelmek. Ve fil G5 oynuyor burada Gukesh. Eğer at A5 oynasaydı C5, at B C4, at F4'ten sonra konum yine kazanç olacaktı. Çünkü taşlar biraz garip kaldı siyahların. Beyazların taşları çok uyumlu duruyor fakat siyahın taşları koordine değil gibi. O yüzden burası zaten beyazlara kazanç gözüküyor. Bilgisayarda destekliyor bunu. Şimdi fil G5 oynadı 22. hamlede. At F4 tek hamle kazanan. Diğerleri de üstünlük veriyor ama bu hamleden sonra kazanç oluyor artık. Fil çarpı F4, fil çarpı F4'ten sonra artık beyazların çok güçlü bir fil çifti var. Taşları iyi, piyon yapısı iyi, her şey iyi. Kazanç pozisyonda. E3 oynasaydı burası kritikti bence. Vezir C3 çok soğukkanlı bir hamle yapacaktı. E çarpı F2'ye de bir soğukkanlı hamle daha kale F1 oynayacaktı ve konum kazanç olacaktı. Şimdi fil çarpı F4'e kale C8 oynadı. Vezir C3 artık E3 tehdidi de kalmadı. Artık burası direkt olarak bitti diyebiliriz. Buradan sonra da hata yapmadı Ding Liren. At B8, D5, vezir D7, D6, C5'e atı içeri girdi. At C7, kale F8, taşlar iyice kötü kalmaya başladı artık siyahların. Beyazların taşları çok iyi. Fil çarpı E4 piyonu da kazandı. At C6, fil G2 geri döndü. Kale CD8, at D5, at D5, CD5, at B8, vezir çarpı C5 artık beyazlar iki piyon önde, fil çifti var burada. Yavaş yavaş zaferi kutlamaya başlamış olabilir Ding Liren. Kale C8, vezir D4, at A6, kale 7, vezir B5, D7, kale C4, vezir E3, kale C2, fil D6, F6 ya da son vuruş kale çarpı G7 tam 39. hamlede, 40. hamlede süreler ekleniyor. Gelmeden kale çarpı G7'den sonra burada Gukesh terk etti. Çünkü şah çarpı G7 alsaydı fil çarpı F8, şah çarpı F8'e de şah çekerek vezir çıkıyordu.
Bundan dolayı Gukesh terk etti ve skor eşitlendi. Skor 6-6 oldu. Ve çok kritik son iki oyun bizi bekliyor. Bakalım neler olacak ya da iki oyundan daha fazlasını göreceğiz. Ben açıkçası bu galibiyetten sonra Ding Liren'in psikolojisini de toparlayacağını düşünüyorum ve Ding Liren'in dünya şampiyonu olacağını düşünüyorum ama her oyunda da beni şaşırtmaya devam ediyorlar. Ding Liren'in dünya şampiyonu olmasını da biraz daha istiyorum aslında. Biraz daha hak ettiğini düşünüyorum ve biraz daha bizi iyi temsil eder gibi geliyor Gukesh'tense. Gukesh zaten çok genç daha. İleride tekrar bu maçlara çıkmak için hazırlık yapacaktır. Tabii ki belli olmaz. Belki de 2 gün sonra attığım videoda tebrikler Gukesh, yeni dünya şampiyonu Gukesh diyeceğiz belki de. Ama ben Ding Liren'in dünya şampiyonu olacağını düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki oyun analizi videolarımızda görüşmek üzere.